Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl geçti Bükreş'iniz hanımefendi?
Şöyle, yani güzel geçti, kötü geçmedi yani hani sonuç olarak güzel bir Avrupa ülkesi hani baktığında. Ülkesi diyorum, şehri. Ama beni öyle etkiledi mi dersen öyle etkilenmedim, ne yalan söyleyeyim.
Değil mi?
Yok. Hani daha güzel şehirler gördüm. Atıyorum mesela ben Sofya'yı daha çok beğendim mesela. Anlatabiliyor muyum?
Sanki bende de öyle ya.
Niye bilmiyorum.
Sofya.
Yani çok soğuk geldi. Hani ya eminim şimdi şöyle bir şey var. Çok hızlı hızlı geçti. Eminim ki hani çok güzel yerleri vardır. Belki de biz görmedik. Hani o da olabilir.
Aha.
Hani koskoca ülkenin de çok güzel yerleri vardır eminim.
Tabii.
Her ülkenin olduğu gibi ama ben etkilendim mi dersen hayır.
Ben şeyden etkilendim ama mimarisinden etkilendim.
Ya evet güzel yani ama tekrar söylüyorum ya tamam bütün Avrupa ülkeleri böyle işte onu diyorum.
Binalar falan efsane yani.
Hani zaten birbirlerine çok benziyor ama
Ya şimdi şöyle biraz daha bu Avrupa'nın doğusunda ya burası.
hı hı hı.
Yani ona göre çok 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 gelişmiş.
Ya gelişmiş ve çok güzel.
<laughs> Spor yorumcusu gibi olduk şu an.
Tekrar söylüyorum. Ama
Şimdi Romanya defansif oynuyor biliyor musun? Hani o Haciler maciler eskiden bunlar çok ofansif futbola yönelik insanlardı.
<laughs> hakikaten ama ciddi ciddi şey. <chuckles> Aslında yanlış bir şey yapıyorum çünkü kompare ediyorum yani. Anladın mı? Başka şehirlerle. Kendi şeyinde güzel. Etkilendim mi? Etkilenmedim.
<laughs>
<chuckles> O kadar.
Önümüzdeki şehirlere bakacağız artık.
Söyleyeceklerim bu kadardı. Evet, aynen.
<laughs> Ay. Yolda giderken en sevdiğimiz şeyler de böyle marketlerden, bilmediğimiz, tanımadığımız markalardan garip garip şeyler yemek. Bu neymiş mesela? Boromir. Açıyorum.
Aç bakayım. Şu suları arkaya koyuyorum.
Şöyle bir şey.
Baba bunlar ne ya?
Dolambaçlı.
Bu ne biçim su?
Bakayım. Aa, su şişesine bak. Baya böyle.
İlker bu ne sevgili?
İnşallah düz sudur bu.
İnşallah da bu ne bu?
O mu? Bunun adı pufulet. <laughs> Pufulet kafam tam kafam kadar tabiri buna uyuyor işte. Bakın tam kafam kadar pufulet. Alkolsüz birayla yolda içebilirim bunu mesela. Müthiş keyif değil mi?
Evet.
Arkada elmanın kırmızısına bak. Şey değil mi bu?
Pamuk Prenses 7 Cüceler Elması. Tabii tabii.
Oo!
Tabii ki de en sevdiğim vazgeçilmezim 7 Up. Likör buldum bir tane bak, küçücük. Çok ucuzdu. Valla Bükreş'inmiş bu. Braşov'un bir şeyi ama inanın ne olduğunu bilmeden aldım.
Allah'ım yarabbim.
Bu bira mı ne merak ediyorum ya.
Zehir belki.
Ama şişe çok tatlı bak, küçük tombul.
Bakayım.
Bak.
Aa, çok şık telefon.
Bir ara Pepsi Twist vardı, çok severim böyle limonlu kola. Bu da pop kola, bu da lime'lıymış. Merak ediyorum. Yolda giderken de bunu sırtımızı kaşırız. Al.
Ne o İlker?
<laughs> Bu ne biliyor musun?
Tuvalet mi?
Hayır. Sinekler yapışıyor ya. Buradan elimi çıkaracağım dışarı. Onları şey yapacağım, sileceğim. Olmuyor abi. Şaşı oluyorum ya. Bu sinekler ölüyor, yapışıyor. Esra şuraya bak.
Oh my goodness.
Manzaranın güzelliğine bak.
Oh my goodness.
Vay vay vay. Nasıl manzara?
Ay çok inanılmaz güzel İlker.
He? Nasıl manzara?
Of çok güzel.
Ben iniyorum.
Hadi in.
Ya çok iyi değil mi ya?
Gerçekten muhteşem bir görüntü.
Ne demiş İlker Yiyen? Keyifse çekme karavan, keşifse motokaravan. Alın dostlar size keşif. Bakalım kaseti boşaltabileceğiz mi? Otobanlarda böyle tuvaletler falan oluyor. Bazen görevliler izin vermiyor çünkü. Bir de Avrupa'da mutlaka kaset kapağını kilitleyin. Karavan çok, karavancı çok, ihtiyaç çok. Bilginiz olsun. Demedi demeyin. Görev tamam. Çıkarken bir ters ters baktı ama ne yapak? Bu insanları nereye yapacak?
Günaydınlar. Evet. Yakıt alıyorum. Yola çıkmadan önce yakıt alıyorum ama meğerse kendimiz dolduruyormuşuz. Bekliyorum burada biri gelsin diye. Güzel. Ne alacağız oğlum biz ya? Standart motor ya. Hadi bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Dün de böyle çıktın.
Ya ama pijama
Tamam mı? O kadar gözükmüyor. Flusunuz zaten. Dedim bir pompayla doldururken video çekim hatıra kalsın ama abiler öyle bir koşturarak geldi ki yasak, yasak, yasak.
askeri bölge falan şurada.
Ya zannedersin böyle 51. bölgeden yakıt alıyorum hani.
Hakikaten ya, gerçek.
Yapacak bir şey yok, saygı duyuyoruz yani. Biz de kapattık kameramızı. Kızım Winnie. Ben çok severdim bunu. O zaman yola devam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hala Romanya'dayız.
Çıkamadık bir türlü.
Çıkamadık. Kolay mı kızım bir ülkeyi geçmek?
Aa, bunlar bak tamamlıyoruz şeyleri.
Aa tabii. Boyut olarak farklılar ama. Tabii tabii aynı filmde oynuyorlar rol arkadaşları ama hani o biraz daha büyük ya onun ebat olarak. Hani Winnie'nin de biraz büyük olması lazım. Bu Tiger'dı değil mi? Tiger. Bir de Aygır var. Onun bizde hiç alakası yok. O açlar ordusu. Açlar ordusu.
Açlar ordusu der.
Ne yapıyorsun kız? Evladımız çok acıktığı için anasının bacağını yiyor.
Dur kızım. Dur anneciğim. Dur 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 dur. Hemen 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 hazır.
Evet, Vera'yı yürütme vakti geldi. Vera. Vera. Köpek nerede? Nerede köpek? Bir ülke daha bitti. Macaristan'a gireceğiz ama müthiş bir sıra var. 2 saate biter mi?
Bekleyecek. Aa.
İleride Türk polisi var. Macar sınırı, Romanya sınırı. Acaba neden?
Ay şu an çok şaşkınım ben.
Evet.
Türk polisine benziyor diyorum bir de ben uzaktan.
Değil mi?
Evet ya, olamaz çünkü böyle bir şey.
Kıya.
Dur anneciğim.
Evet.
Aa bak orada da var.
Hani?
Bak.
Aa evet.
Hayır canım, bunlar Türk polisi olamaz İlker.
Yavrum polis yazıyor ya.
Biliyorum da.
Türk bayrağı var.
Evet. <laughs> Biliyorum, hala olamaz diyorum.
Ne oluyor kızım? Hala çıkamadık mı Türkiye'den?
Aa bir şey söyleyeceğim, olamaz ama.
Allah Allah.
Gerçi inanılmaz, evet.
Süpersin. Hep burada mısınız siz?
2 yıldır buradayız.
Aa süper.
Aa.
Sen ne kadar tatlısın böyle.
<laughs> Bay bay yapacak mısın?
Thank you.
Ay evet.
Bye.
Oh.
Macaristan'a hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Öpeyim.
Öp.
Oh. Her sınırda öpeceğim sizi. <laughs>
Oley bize, oley bize, oley.
Oley.
<laughs> Oley.
Tabi girer girmez vinyet almak gerekiyor. Burada var mı acaba? Bence vardır. Bakın her sınırda böyle prefabrik yapılar var. Oradan vinyet alabiliyorsunuz.
Thank you, good road.
Bye bye. Evet. Aldık hemen. Burada çok beklemedik. Bu da şeyimiz. Ne o?
Dinle.
Vinyetka. Her böyle sınır çıkışında kontrol ediyorlar. Ben şu kapıyı kapatayım da arı girmesin. Sonra kavga ediyoruz. Arılar yüzünden. Tek tek tartışmamız arılar yüzünden bizim.
Nasıl yalan? Nasıl yalan? Yine kameralara oynuyor. Çünkü hiç zaman kavga etmedik. Yine kameralara oynuyor. Yine. <laughs> Bas, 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 bas.
Değil mi şey? <laughs> İçeri girmek isteyen sinek soruyor. Zzzz, abla motokaravan mı çekme karavan mı? <laughs> Macaristan hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi beklentim yüksek. Ne yalan söyleyeyim. Bir Budapeşte'yi çok görmek istiyordum. Hakikaten. Beklentim çok yüksek. Bakalım <laughs> tik atabilecek miyiz?
Hadi bakalım.
Çok önemli bir şey çünkü o.
Ben bir kalıp Macar salamı alacağım. Fıstıklı.
<laughs>
Ne oldu?
Bunu koy.
Espri değil bu, gerçek.
Sen bunu koyacaksın değil mi?
Koyarım tabii.
Kesin koyacak.
Seviyorum.
Kesin. Biliyorum kesin koyacak bunu söyledi.
Terbiyesiz.
<laughs> Aa çok güzel bir kız ha.
Evet. Bir de bir şey diyeceğim.
Ay çok güzel bir kız gidiyor orada.
Macar kızları çok güzeldir.
Of çok güzel bir kızmış gerçekten hakikaten.
Gerçekten. Yarın sabah çarşıya çıktığımızda göreceksin.
Bayağı. <laughs> Tamam o kadar abartmaya gerek yok.
Macar kızları
Ama güzel yani.
felaket, böyle bir şey yok.
Bayağı bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Gerçekten çok hoş. Başarılı.
Kampa gideceğiz şimdi. Tabii yer varsa.
Evet bir keyif yapalım. Bir yer varsa, iki sel olmazsa.
Bir, biraz işlerim var laptopta, onları halletmem lazım. İki, çamaşır yıkayacağım.
Aa evet çok güzel fikir. Ben de yemek yapacağım.
Süper. Sen yemek yap.
Evet işlerimiz var yani.
Ondan sonra eğer müsaitse bir havuza gireceğim kampta.
Bu havada. Birazdan sel basıyor yani.
27 derece. Hava şu an 27 derece arkadaşlar.
Yok.
Bu havada diyor kendisi.
Ama yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Ay dün olanı anlatabilir miyiz?
Ay evet.
Lütfen.
Dün Romanya'dan işte Macaristan sınırına ilerlerken
Hayatımın şokunu yaşadım ya. Ama dümdüz şey bir yol yani.
evet, evet. Dümdüz değil canım.
Ağaçlık. Hayır dümdüz derken çok efsane bir yol ayrıca üstelik.
Dere tepe bir yol yani. Şöyle detayını koyayım hemen, anlayın yolun nasıl bir yol olduğunu.
Çok güzel bir yoldu da
Nasıl yoldu ama, değil mi?
çok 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 güzel bir yoldu yani.
Ya böyle bir yani Nasıl diyeyim böyle manzara arşivime ilk 5'ten girer yani orası.
Gece gitmeyin o yolu yani. Çok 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 güzeldi.
Muhteşemdi yani.
Gerçekten görsel şölendi yani. O yüzden gece gitmeyin.
Muhteşem.
Gündüz keyfine vara vara gidin. Birdenbire böyle dat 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 diye bir cep telefonlarımıza bir uyarı geldi. Warning falan böyle ünlemli ünlemli. Ne oluyor ne olmuyor derken bir yandan İngilizcesi de var. Anlamaya çalışıyorum. Elim ayağım titriyor çünkü <laughs> şey diyor. İşte eğer diyor o bölgeye yakınsanız, bir de ne bölgesini anlayamadım. Meğersem sel bölgesinden bahsediyormuş. Sel bölgesine yakınsanız, çünkü çok çok yağmur yağıyordu. Hemen diyor işte gazınızı kesin, elektriğinizi kesin ve boşaltma, yani hani şehri boşaltmaya hazırlıklı bekleyin falan diyor.
Buna böyle mesaj at, öldürürsün bunu yani. Bu da böyle birisi.
Ama ben sel olduğunu
Diyor ki bak şöyle bir şey, gidiyoruz arabayla. Dön! Dön! Geri dön!
<laughs> gerçekten
Esra diyorum ne oluyor? Niye geri dön?
çünkü ya bir şey söyleyeceğim. Gazı kapatın bilmem ne falan deyince nükleer.
Ne nükleer santral patlıyor. Mama bak çocuk acıktı.
Ama gerçekten çünkü sel olduğunu çok kavrayamadım <laughs> ilk başta. Öyle bir dağıt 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 dağıtlı şey geldi ki ödümüz koptu yani. Yani ben daha çok doğru.
Yani bize de geliyor ya mesaj. Hani bu AFAD'dan geliyor.
AFAD'dan gelen hani uyarı şeyi, hani bugün sel olabilir.
SMS olarak geliyor.
Ama bunlar çok abarttı, kusura bakma.
Bu deprem şeyi gibi geldi. Gelmişti ya bir ara.
Çok korktum ama ya. Yok gazı kesin, elektriği kesin, boşalt, şehri boşaltmaya <laughs> hazırlanın falan diyor.
Evet.
Hadi tabii ki. Geri dön, geri dön.
Geri dön diyor. O anda bir baktım. Esra'ya diyorum ki Esra neden bu kadar çok araba gelmeye başladı karşıdan?
Gel anne. Al kızım. Git anneciğim.
Bizim gittiğimiz yöne doğru bir ters istikamette trafik yoğunlaştı. Dedim harbiden boşaltıyorlar mı acaba?
Evet, o yüzden ona <laughs> geri dön, geri dön dedim. Haksız da değildim. Sonra anlayana kadar ki seldi, sel falan ama sel olmadı gerçekten.
Hiçbir şey olmadı be.
Yani iki gıdım. Ay bak ne getirdi.
Neymiş?
Bak ne getirdi.
Orası baraj bölgesi de o yüzden.
Evet.
Veracığım ayakkabını mı getirdim babacığım?
Hadi çıkalım mı?
Hadi market.
<laughs> Baba.
Vera ile markete geldik. Demek ki 2,5 saat buradayız.
Aynen. Sürekli her şeyi elleyecek şimdi. Oo. Ay annesi.
<laughs> Veracığım bugün park yok bu.
Bununla oynuyoruz.
Sadece bu. <laughs>
Aynen öyle. 1, 2, 3. Hoppa. Sevincini yerim.
Çok orijinal parçalar aldık. 800 küsür Türk lirası aslında.
Evet ama şöyle bir şey var. Ayıptır söylemesi. Yani hakikaten şey var. Peynirler var. Hatta bolca peyniri var. İşte somon aldı İlker. Şey somon.
İlker yok burada şu an. <laughs>
İlker yok. Ben de yemediğim için. Ne, sen niye güldün ki? <laughs> Açılmadı bir an. Aa, Allah yavaş.
Sıcaktan yapmış.
Yavaş. Yavaş kızım.
Kız kaportaya niye vuruyorsun? Ben gideyim bir resepsiyondaki işleri halledeyim. Bir ara izin çıkarsa kampı da anlatırım size. Çünkü artık YouTube çok acayip bir mecra olmaya başladı. Şimdi bir yerleri çekiyorum. İzin alıp da çekiyorum. Sonradan diyor ki ya işte ben vazgeçtim, onu kaldırır mısınız falan. Ya böyle şeyler yaşanabiliyor. Tabii haklı olarak kaldırmak istiyorlar falan. O an öyle düşünüyor. Sonra farklı düşünüyor ama sonra işte benim için sıkıntı oluyor. O videoyu kaldırıyorum. Benim işim bozuluyor birazcık. Bayağı keyifli bir kamp alanı. Havuzu falan da var ama şu an herhalde sezon açılmadı diye mi? Gerçi Haziran ama veya kullanmıyorlar artık. Şu an atlasam iyi olurdu açık olsaydı. Tuvaletler, banyolar, duşlar gayet temiz gözüküyor. Küçük bir kamp ama yeterli gözüküyor. Havuz olaydı atlardık diyorum.
Ay çok güzel olurdu.
Değil mi?
Hava da harika.
Cüp cüp. Ay süper olurdu. Merkeze de birkaç vasıta değiştirerek gidebiliyorsunuz. Çok kısa sürüyormuş. Otobüse biniyorsunuz. Otobüsten inip metroya biniyorsunuz. Tramvaya biniyorsunuz pardon. Merkezde iniyorsunuz. Geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz, tekrar kampa geri dönüyorsunuz karavanı bırakıp. Biz ama ciddi anlamda yorulduk bugün. Dinlendik. Yani oturduk, muhabbet ettik. Vera'ya yemek yapmamız gerekiyor ama hala yapamadık onu. Bisiklete mi binsem acaba biraz? Süs gibi taşıyorum bunu kaç gündür. Temiz pak olundu, hazırlanıldı, duş alınıldı falandı filandı. Şimdi de merkeze gideceğiz ama bizimkiler dolaşıyor. Onları bir bulmam gerekiyor. Ha. İşte böyle sorunlar da bazen olabiliyor. Galiba taş sıkıştı. Bakalım çözeceğim şimdi. Ya bunu çok sevdiğimiz bir takipçimiz göndermişti. O kadar işe yarıyor ki. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Hoppa gel bakalım. Gel Johnny Boy.
Şşt. Ne haber Budapeşte çocuğu?
Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
<laughs> Budapeşte böyle çok şey bir isim değil mi ya? Bizim böyle Zeytinburnu gibi. Budapeşte çocuğuyum ben. Hani bu tamlama çok şey olmuyor mu?
Evet.
Yakışmıyor mu Budapeşte?
Evet.
Sana da bir şey söylenmiyor ya.
<laughs> Budapeşte çocuğuyum ben.
Üf. Gidelim Budapeşte'yi gezelim artık.
<laughs> Evet artık, evet, aynen.
Vera. Basmayalım diye oraya şey koymuşlar ama kızım.
Evet ama işte <chuckles> kızımıza göre değil.
Vera. Vız vız vız. Vera. Vız vız vız. <clears throat> Ne kadar oldu faturan şu an?
Ve daha 1150 lira olmuş.
4 günde.
4 günde ve ben bunu iptal yani.
Daha 27 günümüz var.
Ama ne yapacağım? Ama ne yapacağım?
Ha?
Ne yapacağım?
Bir yandan da online çalışmak zorundasın.
Zorundayım, ne yapacağım? Aa, hiç hoş olmadı bu. Ben aldığım maaşı şeye yatıracağım o zaman.
Evet. Kanayan yara.
Telefona.
Yurt dışında telefon, internet bu gibi şeyler.
Çok ciddi sıkıntı yani.
Eğer hani kendi hattınıza ihtiyacınız varsa hiçbir şekilde uygun fiyata uzun süre yapamıyorsunuz yurt dışında. Öyle bir paket yok. Yok yani.
Ne yapacağız?
160 lira günlük.
Bence çifter çifter. Ben sana söyleyeyim.
Bir de biz tabii ülke geçiyoruz. Bence yazıyor yani.
Sürekli ülke giriyoruz. Evet dur, çocuğumu kaybettim.
Öbür tarafta, öbür tarafta.
<chuckles>
Yani 160 160 her gün. Ben kapattım. Ben şimdi turist hattı alacağım. WhatsApp'tan da konuşsam olur da Esra'nın işi öyle değil. Öyle, o konuşmak zorundasın.
Ne yapacağız? Baksana elimde sürekli yani.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Aa, Totosuna bak ya.
Hadi Vera gidiyoruz. Yol boyunca yanımızda olan mercedesparçamarketi.com'dan peki hangi parçaları bulabiliyoruz?
W115 kasa Mercedes'lerden itibaren başlıyoruz. En son çıkan modele kadar bütün yedek parçaları Binek'te. Elimizde kısmi mevcut. Mevcut olmasa da tedarik ediyoruz. Ama %80 zaten stoklu çalışıyoruz. Ticari grupta da hafif ticari yapıyoruz. Vito ve Sprinter var.
Bakayım kızıma. Bakayım kızıma.
Buldun yine Beleş Parkı.
Bulduk valla.
Ha?
<chuckles> Bulduk valla. Geldiğimizde şey takmasınlar.
Değil mi?
O zinciri.
Bisiklet kargoda çalışabilirim ben de.
Bence de ya. Bence senin için çok güzel bir iş bence.
Müthiş bir iş. Teşekkür ederim bana yakıştırdığın için.
Rica ederim ama öyle.
<laughs>
Öyle. Niye? Bence bir şeyde bir ülkede ilk hani iş bulamıyorsan falan yapılabilecek en güzel işlerden bir tanesi. Ama sen de adam gibi dövme yaptıracaksın bütün full ayakları.
Full dövme.
Full.
İstikamet balıkçı tabyası. Ama yukarıda.
Çıkacağız yani.
Yokuş çıkacağız yani. Evet.
Çok sevindim.
<laughs> Sevindin mi?
Çok. <laughs> 300 gram vereceğim, korkarım.
<laughs>
<laughs>
Yediklerimizi eritiriz belki. Abi bunun...
İlker şu bozuk paralarına bir çözüm bulalım.
Ya kampçı abla verdi bütün bozuk paraları.
<laughs> Cebinde hepsi tıkır tıkır tıkır.
Davulcu gibi geziyorum yemin ederim, bu ne ya?
<laughs> Baksana.
Sence buradan mı çıkacağız?
Kesin.
Ha? Ha?
Kesin yani. Kesin.
<laughs> Ha?
Kesin. Bir de merdivenler var.
Bir bakayım mı?
Onları da çıkacağız.
Bir bakayım.
Vera'yla.
Yavrum oraya çıkacaksın da o merdivenleri sen mi çıkaracaksın şeyi?
Ha, merdiven
Kafayı mı yedin? Uyanık. Ne yapayım, arabayı mı sırtlanayım orada? Şimdi görmesin de bakıyor şu an. Bakıyor, gösterme parkı. Gösterme. Kızım 2000 kilometre yol geldim, yer görmedim. Yeter.
Sadece bak.
Sadece park. Ulan 10.000 kilometreyi park görmek için mi geziyoruz biz?
Böyle bir program yapalım.
Vera ile Avrupa parkları. Çok yakında.
Çok birbirinden farklı bir de.
Evet.
Çok farklı.
En sevdiğin yola geldin.
Ah.
Arnavut kaldırımlı.
Çok severim de. Bu arabayla çocuğu biraz sarsıyor.
Tamam ben alayım arabayı.
Ha?
Ben alayım burada arabayı.
Ya yok. Önemli değil, çıkarım.
Alayım alayım hadi hadi. Bir yanın önemli değil diyor bir yanın.
Al. <laughs> Tamam.
Tamam dur şunu kapatayım. Buraya gidiyoruz yavrum. Oraya tırmanacağız. Güzel değil mi?
Evet. Hayır dersem ayıp olur.
Hayır dersen vallahi ikiniz de yokuştan salarım aşağı.
<laughs> Saçma, buna hayır denir mi? <laughs> Çok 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 güzel ya.
Esra şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın?
Vallahi.
Vay vay vay. Vay vay vay. Yavrum bu kaleyi 19. yüzyılın başlarında böyle hani şehri korumak için yapmışlar. Gözlem kuleleri var. Şimdi de ekmeğini yiyorlar. <laughs> Şu yaptığım turu 60 yaşımda tekrar yapacağım.
Hadi.
Bisikletle hem de.
Hadi bismillah.
Dinç kalacağım, göreceksiniz.
Biz de arkandan geliriz zaten.
He?
Biz de arkandan geliriz.
Arkamdan mı geleceksiniz?
Seni takip ede ede.
Bisiklet kullanmayı öğreneceğim mi 60 yaşına kadar?
Evet.
He?
Daha çok var.
He?
Ay çok az var.
Çok az var kızım, ne kaldı şurada? Evet, Vera uyumak üzere, o yüzden böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Arkamda da manzaralar çok güzel. <laughs>
Ah niye öyle ya?
Ay. Bununla çıkacaktık yukarı.
Ya ne güzel. Evet, biz niye böyle yaptık?
Buradan ama abi nasıl çıkacağım? Bebek arabasını nereye koyacaksın ondan? Kimmiş acaba?
Hallere bak hallere.
Ya çok ayıp ama böyle bölüyorsun.
Al sana.
Bize 8 gün yeter.
Kızım ikili ekmek gibi bu ne?
Ben buraya bir daha geleceğim ya.
Hı? Trafik cezası.
Use it for pay.
Sebep?